Birinci soru. P ise Q'nun değili bileşik önermesinin karşıt tersi aşağıdakilerden hangisidir? Bu bileşik önermenin karşıt tersi Q ise P'nin tersi olacak. Doğru cevap A şıkkıdır. İkinci soru. Olduğuna göre aşağıdaki önermelerden hangisinin doğruluk değeri sıfırdır denmiş. Şimdi burada V önermesi var ve 1'e denk. Dolayısıyla bunların her ikisi 1 olmalıdır. P 1 olacak. Bir de buradaki Q'nun değili ve P'nin parantez değili 1 olmalıdır. Buradan Q'nun değili ve P 0 olmalıdır. Çünkü 0'ın tersi 1'dir. Şimdi burada V önermesi var. Yine 0'a denk. Burada V önermesi var ve 0'a denk. Şimdi P'yi biliyoruz biz 1. Şimdi bunun 0'a denk olabilmesi için Q'nun değilinin 0 olması lazım. 0 ve 1 0'dır. Q'nun değili 0 ise o zaman Q önermesi de 1'e denktir. Bakın her ikisini de bulmuş olduk. P ve Q 1'e denk. Şimdi şıklara teker teker bakalım. A şıkkı P veya Q 1 veya 1. Bu 1'e denktir arkadaşlar. 0 olmaz. B şıkkı P'nin değili 0'dır veya Q yani 1. 0 veya 1 1'dir. Bu da olmaz. C şıkkı. C şıkkı P veya Q'nun değili. P 1, Q'nun değili de 0. 1 veya 0 1'e denktir. Bu da olmadı. D şıkkı P ve Q. P 1, Q da 1. 1 ve 1 1'dir. Bu da olmadı. E şıkkı P'nin değili 0 ve Q. Q da 1. 0 ve 1 1'e denk değildir. 0'a denktir. Doğru cevap E şıkkıdır. Üçüncü soru. A kümesinin öz alt küme sayısı kaçtır? Önce A kümesinin eleman sayısını bulalım. A kümesinin eleman sayısı 4'tür. O zaman öz alt küme sayısı 2 üzeri 4 eksi 1 yani 16 eksi 1 15'tir. Doğru cevap D şıkkıdır. Dördüncü soru. P önermesi her tam sayının karesinin 5 fazlası 4'ten büyüktür. Bu önermenin sembolik mantık diliyle yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi her dediği için şu sembolü kullanacağız. Şimdi bu tam sayıymış. X elemanıdır. Z olacak. Ve karesinin 5 fazlası 4'ten büyükmüş. O zaman x kare artı 5 büyüktür 4. Şimdi buna uygun olan şık görüldüğü gibi E şıkkı. Doğru cevap E şıkkıdır. Beşinci soru. K, L, M, N kümeleri veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Önce K kümesinin elemanlarını bulalım. Bayrak kelimesindeki harfler B, A, Y, R. Şimdi A'yı tekrar yazmayacağız. Bir de K var. Evet. Şimdi A şıkkına bakalım. K eşittir L denmiş. K ile L eşit değil. B şıkkı K eşittir M denmiş. K ile M de eşit değil. C şıkkı K eşittir N denmiş. K ile N eşit. Evet. Çünkü bakın burada B, A, Y, R, K. Burada da B, A, R, K, Y.
Aynı elemanlardan oluşuyor fakat elemanların sırası değişik yazılmış. Doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkı L eşittir M yanlış. E şıkkı L eşittir N yanlıştır. 6. soru. 28 kişilik bir sınıfta bazı öğrenciler satranç veya mangala kursuna gitmektedir. Bu sınıfta satranç veya mangala kurslarından yalnız birine giden öğrenci sayısı 15. Bu kursların hiçbirine gitmeyen öğrenci sayısı 6'dır. Buna göre bu sınıfta satranç ve mangala kursuna giden öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi 6 öğrenci hiçbir kursa gitmiyormuş. 28'den 6'yı çıkardığımızda 22 buluruz. Şimdi 15 öğrenci yalnız birine gidiyormuş. O zaman her ikisine gidenlerin sayısını bulmak için 22'den 15'i çıkarırız ve 7 buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. 7. soru. 2023 yılında Ankara, İstanbul ve İzmir'de düzenlenen Teknofest'te yapılan bazı gösteriler aşağıda verilmiştir. Buna göre sadece İstanbul'da yapılan gösteriler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sadece İstanbul istenmiş. İstanbul'a bakıyoruz. Kızıl Elma bakın diğerlerinde yok. Üzüm salkımı var, Türk Yıldızları var, Aksungur, Anka, Solotürk, Akıncı, Atak, Gökbey, Hürkuş. Dolayısıyla sadece İstanbul'da olan Kızıl Elma olduğu için doğru cevap B şıkkıdır. 8. soru. Aşağıdaki bileşik önermelerden hangisi çelişkidir? Çelişki her seferinde 0 oluyorsa. Şimdi A şıkkına bakalım. P veya P. Şimdi P'ye 1 dersek 1 veya 1 1'dir. Bir kere 1 çıktığı için arkadaşlar bu çelişki olmaz. B şıkkına bakalım. P veya P'nin değili. Şimdi P'ye 1 verelim. 1. P'nin değili 0 olur. 1 veya 0 1'e denktir. Bakın bu da olmaz. C'ye bakalım. P ancak ve ancak P. Şimdi P'ye 1 verirsek 1 ancak ve ancak 1 1'e denktir. P'ye 0 verirsek 0 ancak ve ancak 0 bu da 1'e denktir. Dolayısıyla bu her seferinde totoloji oldu. Bu da olmadı. D'ye bakalım. P ve P. Şimdi P'ye 1 verdim. 1 ve 1 1 olur. Bakın 1'i bulduk ya. Bu da gitti. E'ye bakalım. P ya da P. P'ye 1 verelim. 1 ya da 1. 0'a denktir. P'ye 0 verelim. 0 ya da 0 0'a denktir. Bakın her seferinde 0 çıkıyor ve çelişki oluyor. Doğru cevap E şıkkıdır. 9. soru. A ve B kümeleri için A kartezyen B'nin eleman sayısı 24 ve B kümesinin eleman sayısı 8 olduğuna göre A kümesinin eleman sayısı kaçtır? Şimdi A kartezyen B'nin eleman sayısı bulunurken A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısı çarpılır. Şimdi 8 ile 3'ü çarparsak 24 olur. Dolayısıyla arkadaşlar 24'ü 8'e böldüğümüzde A kümesinin eleman sayısını 3 buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. 10. soru. A kümesi veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A'dan Z'ye bir bağıntıdır?
Önce A kümesinin elemanlarını bulalım. A kümesi öyle x'lerden oluşuyormuş ki x'in karesi 16 ile 36 arasında olacak ve x doğal sayı olacak. Şimdi bu aralıktaki elemanlar 4, 5 ve 6'dır. A kümesinin elemanları bunlar. Şimdi A'dan Z'ye bir bağıntı bulacağız. Şıklara bakalım. A şıkkı. Şimdi buradaki sıralı ikililerin ilk elemanları A kümesinin elemanı olacak. Mesela burada eksi 4 verilmiş. Bakın eksi 4 A'nın elemanı değildir. Bunu eleriz. B şıkkına bakalım. 3, 4, 5 var. 3 bakın A'nın elemanı değil. Bunu da eleriz. C şıkkı 4, 5, 6 var. Bakın bunlar uygun. Burada da eksi 5, 7 ve eksi 10 var. Bunlar da tam sayı olduğu için C şıkkı olabilir. D ve E'nin olamayacağını görelim. Bakın burada eksi 5 var. Eksi 5 A'nın elemanı değil. Gitti. E'ye bakalım. 4, 5, 7. Bakın burada da 7 verilmiş. 7 de A'nın elemanı değil. Bu da gitti. Doğru cevap C şıkkıdır. 11. soru. Aşağıdaki sayı doğrusunda 0 ile 5 arası 15 aralığa ayrılmış ve L, M, N, T, Z noktaları gösterilmiştir. Buna göre E noktası bu noktalardan hangisine en yakındır? Şimdi E noktası karekök 13 eksi 1. Karekök 13'ü bulalım hangi aralıkta öncelikle. Şimdi karekök 13 3 ile 4 aralığındadır. Ve 4'e daha yakındır. Çünkü 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16. 13 ile 16'nın farkı daha az. Şimdi bir de eksi 1'i çıkaralım. Her taraftan eksi 1'i çıkarırsak burası 2 olur. Evet, burası 13 eksi 1. Burası da 4 eksi 1 3 olur. Şimdi bu sayı arkadaşlar 2 ile 3 arasında olacak ama 3'e daha yakın olacak. Yani bu sayı 2 ile 3 arasında olacak arkadaşlar ve 3'e yakın olacak. Bizim sayımızın en yakın olduğu sayı N sayısıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. 12. soru. Aşağıda verilen 100. yıl ifadesindeki harflerin yazılı olduğu lambalarla ışıklandırma yapılmıştır. Bu lambalar ilk lambadan başlayarak son lambaya doğru sırasıyla yanıp sönmekte ve son lambadan sonra tekrar ilk lambaya yanıp sönerek ışıklandırma devam etmektedir. Buna göre aşağıdaki lambalardan hangisi 1923. sırada yanar? Şimdi buradaki periyodu bulalım öncelikle. Kaç tane lamba var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra tekrar başa dönecek. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Periyot 20'dir. Her 20 lambada bir bakın buradaki Y yanar ilk lamba. Şimdi 1923'ü 20'ye bölelim. 192'nin içerisinde 20 9 keredir. 9 kere 20 180. Çıkardığımızda 12 olur. 3'ü indiririz. 123'ün içerisinde 6 keredir. 6 kere 20 120. Çıkardığımızda 3 kalır. Şimdi bu 3'e göre işlem yapacağız. Baştan 3.'ye bakalım. 1, 2, 3. Baştan 3. Z harfi olan lamba. Doğru cevap B şıkkıdır. 13. soru. Ercan'ın 4 basamaklı bir doğal sayı olan telefon şifresi onlar basamağı hariç görselde verilmiştir.
Bu sayının 9 ile bölümünden kalan 4 olduğuna göre onlar basamağındaki rakam aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir sayının 9 ile bölümünden kalan o sayının rakamları toplamının 9 ile bölümünden kalana eşittir. Şimdi burada 6 var, 1 var, 5 var. Bunları topladığımızda 12 olur. Şimdi sayının 9 ile bölümünden kalan 4 ise şimdi buraya 1 eklediğimizde bakın 13 oluyor. 13'ü de 9'a böldüğümüzde 4 kalanını veriyor. O halde buradaki basamak 1 olmalıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. 14. soru. 5 basamaklı 15 ile bölünebilen en büyük 2A, 3, 4, B sayısı için 3 basamaklı ABC sayıları yazılıyor. Buna göre 4 ile bölünebilen en büyük ABC sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sayı 15 ile bölünebiliyorsa hem 3 ile hem de 5 ile bölünebilmelidir. Buradaki B sayısı arkadaşlar ya 0 olacak ya da 5 olacak. İki durum var. Önce ilk durumu yazalım. 2A, 3, 4, 0. İkinci durum 2A, 3, 4, 5. Şimdi sayımız 5 ile bölünüyor. 3 ile bölünüyor mu ona bakalım. 3 ile bölünebilmesi için rakamları toplamı 3 ya da 3'ün katı olmalıydı. Şimdi burada 2 var, 3 var, 5, 4 daha 9. O halde buradaki A sayısı 0, 3, 6 ya da 9 olabilir. Şimdi en büyük ABC sayısı dediği için buradaki A'yı 9 alalım. 9. B'yi de 0 alırsak 0. Şimdi buraya da arkadaşlar bir sayı yazacağız. Ve bu sayı 4 ile tam bölünecek. O zaman birler basamağında 8 olması lazım. Çünkü son iki rakam bakın 0, 8 olduğunda sayı 4 ile tam bölünebilir. Dolayısıyla yazılabilecek en büyük ABC sayısı 908'dir. Doğru cevap D şıkkıdır. Şuraya bakmamıza gerek yok. Buradaki A 9'dan daha küçük çıkıyor ve en büyük buradaki 908 oluyor. 15. soru. Uzunlukları 72, 108 ve 180 cm olan 3 çubuk eşit uzunluktaki parçalara ayrılacaktır. Buna göre bu parçalardan birinin uzunluğu en fazla kaç santimetredir? Bu sayıların en büyük ortak bölenlerini bulmalıyız. Sayılarımızdan birisi 72, diğeri 108, diğeri de 180. Şimdi 2'ye böldüğümüzde burası 36 olur, burası 54, burası da 90. Bakın iki ortak bölen işaretledik. Tekrar 2'ye bölelim. 18, 27 ve 45. Bu da ortak bölen. Bunu da işaretleyelim. Tekrar 2'ye bölelim. Burası 9, 27 ve 45 bölünmez. Şimdi 3'e geçelim. 9'u 3'e böldüğümüzde 3, 27'yi 3'e böldüğümüzde 9, 45'i 3'e böldüğümüzde 15. Bakın bunu da işaretleyelim. Şimdi 3'e bölelim tekrar. Burası 1, burası 3, burası 5 olur. Bunu da işaretleyelim. 3'e böldük 1, 5, 5'e böldük 1. İşaretlediğimiz sayıları çarpalım şimdi. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3.
36 buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. 16. soru. A, B, C birer doğal sayı ve A eşittir 4A eksi 2, 5B eksi 2, 6C eksi 2'dir. Buna göre 3 basamaklı en büyük A doğal sayısı kaçtır denmiş. Şimdi bu A sayısı 4'ün, 5'in ve 6'nın katlarından 2 eksik olacak. Şimdi 4, 5 ve 6'nın ekokunu bulalım önce. En küçük ortak katları. Bunlar aralarında asal olduğu için direkt çarparız. 4 kere 5 20, 6 kere 20. 4, 5 ve 6'nın ekokları 60'tır. Şimdi en büyük 3 basamaklı A doğal sayısını arıyorum. 60'ın 16 katını alırsak 960 buluruz. Şimdi her seferinde 2 bakın eksikti. O halde 960'dan da 2'yi çıkardığımızda 958 olarak A doğal sayısını bulmuş oluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. 17. soru. A ve B kümeleri veriliyor. Buna göre A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni kümesi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. A'nın tümleyenini bulalım önce. A'nın tümleyeni arkadaşlar şöyle olacak. Eksi sonsuz eksi 3 aralığında ve 5 artı sonsuz aralığında. Bu A kümesinin tümleyeni. B kümesinin tümleyenini bulalım. B kümesinin tümleyeni de eksi sonsuz eksi 4 aralığında ve 3 ile artı sonsuz aralığında. Şimdi bu iki kümenin birleşimini bulalım. A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni. Şöyle olacak. Eksi sonsuz eksi aralığı ve 3 artı sonsuz aralığı. Şimdi bu aralık reel sayılardan eksi 3 açık artı 3 kapalı aralığının farkı anlamına gelir. Doğru cevap D şıkkıdır. 18. soru. A ve B aralıkları veriliyor. Buna göre A birleşim B kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunların aralıklarını sayı doğrusunda gösterelim. A kümesi eksi 2 ile 5 arasında ama eksi 2 ve 5 dahil değil. Bakın şu şekilde şu aralık. B kümesi de 3 ile 7 aralığında hem 3 hem de 7 dahil. Şöyle olacak. Bunların içi dolu. Şimdi bize A birleşim B sorulmuş. O zaman şurayı bulacağız. Burası eksi 2 açık 7 kapalı aralığı olur. Doğru cevap A şıkkıdır.
19. soru denklemini sağlayan x değeri kaçtır denmiş. Bu 3'ü dağıtalım. 4x artı 8 eşittir 6x eksi 18 eksi 4. 4x artı 8 eşittir 6x eksi 22 olur. 4x'i sağ tarafa, eksi 22'yi de sol tarafa geçirdiğimizde 30 eşittir 2x olur. 30'u da 2'ye böldüğümüzde x'i 15 olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. 20. soru eşitsizliğinin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi x'i sol tarafa, 15'i de sağ tarafa geçirelim. 6x eksi x küçüktür 15 artı 5. Burası 5x olur. Burası 20 olur. 20'yi 5'e bölersek x küçüktür 4 buluruz. Bu eksi sonsuz 4 açık aralığıdır. Doğru cevap E şıkkıdır.